Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün Euro Simulator Truck iki oynuyoruz. İşte ekran burada. Bugün bunu oynayacağız. Evet, başlayalım yavaş yavaş.
Yanında da ben varım.
Yanında Nisa Su, Tuvana var tabii ki de.
Nisa Su değil, Tuana. Kameramanın arkasında da Nisa Su var.
Hadi bak, sür.
Sürüyoruz. Çarptık mı?
Şimdi
Kameraman olarak da ben varım arkadaşlar.
evet, beş level'e kadar süreceğiz. Eğer abonemiz bin abone olursa çok seviniriz arkadaşlar. Lütfen bin abone gelsin. Bu sefer gelir herhalde. İki haftada bin abone gelirse saçlarımı kel kestireceğim. Sözüm söz. Çek çek çek. Çek.
Şu an ellerinizle çekiyorum.
Dikkat et Tuvana. Orada dönebiliriz artık. Vardık yani.
Biraz yavaşladım.
Sür, bas bas bas.
Bastım bastım.
Yavaş yavaş.
Arkadaşlar eminim ki şarkının sesini de duyuyorsunuz da.
İnşallah duyuyorsunuzdur.
Hayalim hep ellerinizi gösteriyorum. Çöker güller solar, kalbime yaşlar dolar, hatıralar bende kalsa.
Aha, kırmızı ışık. Yavaşlayalım, yavaş yavaş. Sür.
Bastım, hayda gitmiyor.
Aa, sen ge indi geçedik çoktan. Geçmiş olurduk.
Yavaş, önde araba var.
Azıcık sür.
Evet.
Gerçek gibi sanki.
Ee,
Yavaş. Dur.
Durmaya çalışıyorum. Aa.
tamam.
Ah.
Plaka bile var.
Simülatör Nisa bu adı üstünde.
Daha ilk sürüşümüz.
Mehmet abi sinyal verince hangisiydi?
Ne?
P.
Sinyal.
P.
P değil T.
T'den şey değil. Dur. Ü. He, Ü ile yumuşak Y. Ü bu taraf, yumuşak Y bu taraf.
Neresi?
Ü bu taraf, yumuşak Y bu taraf.
Ha tamam.
Kelepçelerimiz. Burası yirmi olunca haber et.
Böyle kal.
Bitti şarkı.
Açacak.
Burası.
Üç olan yer mi?
Evet.
Neredesin lan yüzlüm? Bastı ona.
Önümüzdeki araba gitmedi.
Basıyorum şu an onu.
Dön.
Döneceğiz zaten. Dur. Tamam. Biz döneceğiz, o dönecek.
Ama araba bekliyor hala.
Biraz şu ortada bekle.
Hı, gitti.
Bas.
Basıyorum.
Arkadaşlar araba gitmediği için biz de yürüyemedik.
Sen basma Mehmet abi.
Ay. Kırmızı ışıkta da geçti.
Araba gitmediği için biz de gidemedik.
Bir daha döneceğiz.
Yavaş.
Döndük zaten.
Yanık zaten değil mi bu? Ha, tamam.
Kırmızı ışık. Döneceğiz. Ama ileride döneceğiz. Burada mı?
İleride.
Burada döneceğiz.
Burada döneceğiz. Diğer.
Bas sinyali.
Abla kendinden tarafa.
Tamam.
Yumuşak E'ye basacağım.
Bastım.
İyi.
Dur. Adam dönsün. Bas.
Bastım valla.
Bas abicim. Dur değil.
Sallayacağım.
Döneceğiz.
Geldik.
Geri mi gideceğiz?
Hayır bas. Bas.
Bastım.
Ha.
Yavaş yavaş yukarı gidiyor.
Evet arkadaşlar, ulaşacağımız yere ulaştık.
Bakalım ne kadar verecek. Ekranı gözükmüyor. Yanaştır biraz.
Biraz yanaştırmamız lazım kamerayı.
Heh.
Ah pardon. Kabloyu uzattım biraz. Ah. Pardon Mehmet abi.
Evet. Çok iyi dedi. Ya level atladık.
Ee,
Yok.
evet arkadaşlar, ulaşacağımız yere ulaştık.
Evet. Bir de biraz oynayacağız.
Siz ha, başka araba alabilir miyiz Mehmet abi?
Para çekebilir miyiz acaba? Bakalım.
He?
Para.
Bilmem.
Çekemiyoruz.
Ee, araba alamıyoruz mu? Aa.
Hevesliyiz. Daha acemi gelecek de, patron gelecek de, usta gelecek de, çırak gelecek de. Daha iki, ikiye geleceğiz daha.
Arkadaşlar ben pek bir şey görmedim.
Oynayalım da.
Şu an oyun oynuyoruz ama çok e, güzel bir oyun.
Evet.
Size de tavsiye ederim. Adını zaten e, Mehmet abim linkte bırakacaktır herhalde aşağıya.
Evet, aşağıda linkte tıklayabilirsiniz arkadaşlar.
Aşağıya da açıklamasını bırakabilir.
Evet.
Sen çeksen.
Hayır Nisa, ben oynayacağım.
Ne?
Nisa diyor ben oynamak istiyorum.
Videoyu durdurup e, teker teker sıra sıra oynayabiliriz. Sıkıntı yok.
Ben istemiyorum ama.
Bir kere o çeksin ben oynayayım.
Yani kavgada olmasın videomuz.
Mehmet abi sen git. Sen çek.
He?
Hayır.
Sen çek.
Hayır abla o çekme.
Ben tamamen ben sürmek istiyorum.
Tamam sür.
Ee, sonra olamaz zaten sana. Başlayayım mı?
Başla.
Ben de sürmek istiyorum ama canım sıkılıyor.
Döneceğim mi yana?
Bir kere ben süreyim abla sen çek.
Sen sür önce, Nisa sürsün sonra. Ha, yanlış yer.
Dur, nereden geldi başladık biz de? Dur.
Dur bitene kadar Mehmet abi ya.
Hı?
Dur bitene kadar.
Ne?
Ya ben oynayayım. Ablam bir tur oynadı zaten.
Sen şuraya otur bakayım Nisa. Bir dakika. Arkadaşlar kendine.
Ya da dur ben oynayayım ya.
Nisa alo.
Merhaba arkadaşlar.
Güneş geliyor biraz.
Evet arkadaşlar şurayı göster.
Oyna.
Sen bunları oynama.
Hadi.
Nisa buna bas.
Ben basıyorum.
Hı, sadece ona bas. Bas bas. Hiç çek.
Yaklaştı mı? Gözükmüyor. Yavaşlamak için nereye basayım?
S. S bas, S bas Nisa. Yavaşlayalım. Döneceğiz.
Basıyorum.
Şimdi hadi çabuk, çabuk W. Şimdi kırmızı ışık. Allah, yanacak şimdi kırmızı ışık.
Arkadaşlar.
Allah yandı.
Abi. Evet abi.
He.
Oyunu durdur bir
Niye?
Oyunu durdur bir.
Durdurayım mı?
Arkadaşlar biz bir dakika geliyoruz hemen. Evet arkadaşlar biz geldik. Hemen devam ediyoruz. Kaldığımız yerden.
Evet. Bas.
Son gaz. Arkadaşlar oyunda bir sorun yaşadık. Onu düzeltip sizlerle videoyu tabii kapatmadık. Onu düzeltip hemen geldik.
Ha, kırmızı çek. Yavaşla bir saat.
Basıyorum. Ben böyle yapacağım.
Hadi.
Mehmet abi.
Biraz. Evet arkadaşlar, oyun oynuyoruz. Hadi hızlan. S bırak. Ses tuttur hala. Ha. Böyle videolar beğeniyorsanız daha çok video böyle yapabiliriz.
Aynen. Hatta bunlar sizin için oynanıyor.
Yavaşlayayım.
Ne? Yo. İyi ya.
Önümüzde araba var ya.
Olsun.
Hoparlör var.
Kırmızı hızlanıyor mu? Hızlanıyor. Bilgisayar göster de video görsün.
Mehmet abi.
Mehmet abi. Ee, bunda araba almak var mı? Hep tır mı alıyoruz?
Hı hı.
Tut. Hem bir de arkadaşlar burada araba görüyorsunuz ya, o oyunun kendisinden zaten. Buradaki arabalar e, bizi alamıyoruz. Sadece kamyon ya da tır gibi şeyler alabiliyoruz. Mehmet abi bu söyle arkadaşlarımız da şey, bu telefonlarda falan oluyor mu?
Neyi?
Bu oyun.
Aa, nasıl?
Yani telefona yüklenebiliyor mu? Sadece bilgisayarda mı?
Telefonlar ama telefon değişik. Allah. Telefonu değişik. Değişik yüklenir yani. Garip.
Ha, garip. O yüzden tehlikeye girmemeliyiz arkadaşlar.
He. Bir de satın, he, satın alma der.
Telefona.
Başınızı dert girmesin yani.
Aynen.
He.
Ee, böyle şey yapın yani. Ne yapın, bilgisayar gibi bir şey olması gerek.
Biz çok satın al işlemlere girdik. Bak ben bu ay yüz altmış dört lira para ödedim. Hattım kapanmıştı da hattım açıldığı için bak orada görürsün. Vo yazıyor. Altında bir şey yazıyor. Hat açıldı yani.
Abla bak ben bunu koyacağım, sen o araba bak böyle koyacağım.
Peki hangi markalarda o telefon markalarının olduğunu biliyor musun?
Abla bak böyle
Nasıl?
Telefon markalarının hangisinde?
koyacağız, tam telefon arkada kalacak.
Yani Samsung'larda yani en çok. Samsung'larda.
Evet arkadaşlar.
Telefonu önüne koyacağım, sen telefonu arkasına koyacaksın, tamam mı?
Samsung A yirmilerde, A onlarda.
Aynen.
İşte abla sen istiyorsun ben bunu koyacağım, sen arkasına telefonu koyacaksın. Sabitleyeceğiz telefonu. Getir.
Ben koyayım arkasına. Ay önüne koymayacağım, arkasına koyacağım. Bilgisayar gözükecek.
Harika.
Çekiyor telefon.
Arkadaşlar görüyorsunuz değil mi? Tamam. Harika. Kamerayı yerleştirdik.
Evet, kamerayı yerleştirdik.
<laughs> Niye gülüyorsun? Ne oldu?
Güneş görülüyor da.
Görüyor mu acaba? Bir adım sonra sonra bir de kamerayı kapatır.
Ben tutmak istiyorum.
Ha dur, tamam. İyi.
<laughs> Çarptık.
Bakacağım diye.
Arkadaşlar biz nasıl yapıyoruz? Şurada köşede şöyle yön veren bir şey var. Nereye döneceğimizi, nereye gideceğimizi belli.
Evet. Kırmızı olan
Kırmızı olan yeri takip ediyoruz. Ve burada kaza yaptığımızda hasarları gözüküyor. Burada da kilometreleri göz gözüküyor zaten. Görünüş açısından yani güzel. Şu köşede de arkayı gösteriyor şöyle.
arkadaşlar,
Sol ve sağ arkaları gösteriyor.
evet.
Oyunun adını aşağıya yazacağız arkadaşlar.
Söylemiştik zaten.
Oyun nasıl oynandığı ve nasıl e, kullanıldığı, nasıl şey olduğu ben yazarım, açıklarım her şeyini.
Bilgisayarda olanlar arkadaşlar.
Vallahi.
Bir dakika arkadaşlar. Bilgisayarda olanlar W. W'ye basacak.
Evet.
Öne gitmek için. Arkaya gitmek için S.
S'ye.
Ee, ve bir de dura duraklatıyorsunuz.
F birde duraklıyor oyun. E S C'de tamamen duraklıyor yani.
E, S, C.
Duraklatıyor ya.
S basınca yavaşlamıyor mu araba?
Duraklıyor yani.
S'de arkaya gidiyor. Çok basarsanız, az basarsanız yavaşlıyor. Çok basarsanız arkaya gitmeye başlıyor.
Bak. Bir de bak böyle oluyor. Gösterelim. iki de böyle oluyor. üç de böyle.
Evet.
dört de böyle.
Dörtte böyle oluyor.
beş de böyle.
Evet.
altı da böyle.
Türlü türlü değişiyor. Basın siz bakın.
yedi de böyle. sekiz de böyle.
Evet. sekizde en güzel sekiz bence.
dokuz da böyle. Yani dur. Bu yol düz düz olmadığı için size gösterelim dur.
Evet, yapamıyoruz. Arkadaşlar şu an
Yağmur yağıyor. Yağmur yağıyor şu an arkadaşlar. P'ye basıyoruz. Bak. P.
P. Şeyleri açmak için P'ye basın.
Simgeçleri.
Evet.
Evet. Bak. Bunu da karışık yapıyoruz bak. dokuz karışık.
Evet.
Anlatabildim mi?
Şey, bir de arkadaşlar isterseniz şuradan yönetebilirsiniz.
Evet.
Ya da e, daha şeylik olmak için e, V öne giden, S arkaya giden, A bana göre şu an buradan e, sağ, pardon arkadaşlar sola giden, D de sağa giden oluyor.
Buradan da ışık ekliyorsun. bir göster. iki K üç. Ama öyle yaparsan kapatalım. J. Böyle yaparsanız olmaz. bir iki üç. Böyle.
Böyle yapacağız arkadaşlar.
He.
Devam ediyoruz.
Tam bilgisayar değil.
Bak bu da kaç oldu?
Video kaç oldu?
Videomun on beş dakika.
He. Tamam.
Arkadaşlar beş dakika sonra videoyu kapatıyoruz. Sona erecek.
Ee, peki. Neydi?
Bilgisayar tam gözüksün böyle.
Size ne göstereceğim? He, Ü de bak. Göster sonra. Sağ, sol, sol değil mi bu?
Evet.
Sol. Bu da sağ. Sağ. Ondan sonra S iki.
Hayır, bir dakika, şurası sol, şurası sağ.
He, he, tamam.
Evet. Yanlış söyledik arkadaşlar.
Evet. Burası F iki aynalar.
Kafamız karıştı.
Bak göster. F iki aynalar bak.
Aynı. Aynalara gidip gelmesi.
F üç harita.
F üç harita.
He.
Şu köşedeki mi?
F dört. Evet.
Evet.
Dur dur bir yap bir. Bir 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 bir. He. F dört. Bakın. Oyun duruyor.
Evet, oyun duraklatıyor arkadaşlar.
Buradan ay her şeyi aç ayarlıyorsunuz.
Aynen, buradaki ayarlar.
He. F beş. Gördün mü? Ha harita şeyi.
Evet, yavaş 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 yavaş. Evet arkadaşlar.
Evet. Bas.
Evet arkadaşlar, biz de bu oyunu size nasıl oynayacağınızı anlatmış olduk.
Evet bak dur.
Eğer sadece bu oyunlarda değil, başka araba oyunlarında da burayı kullanabilirsiniz.
He. Evet.
Özellikle her zaman burayı kullanma şeyiniz vardır.
Evet. F altıda F
Arkadaşlar şu an tünele girdik.
Evet.
altıda ne kadar bak alacağınızı, kaç saat süre sürdü bak ne kadar deneme hakkınız olduğu açıklıyor yani.
Hani hasarınız ne, yüzde kaç hasarınız var o gösteriyor.
Bak yedek parça. Yedek parça taşıyorsunuz şu an. Biz yedek parça taşıyoruz.
Evet.
F yedi hasar bak.
Ar- Aynen.
F yedi.
Hasar, hasar bak yüzde bir şu an kasa için.
Evet.
Ee, şeyimiz için, kamyonun kafası için de hasar yüzde dört.
Kamyonun kafası. dört. F sekiz Me meşaz aslında var.
Evet. F sekiz meşaz var ama genellikle meşaz olmuyor arkadaşlar bilgisayarlarda.
Yok diyor.
Yazamıyor biliyor.
<clears throat> Evet.
O yüzden denemeye gerek yok.
Bakalım şu an ben basmayayım, kendi gidiyor.
Hı?
Kendi gidiyor şimdi.
Bas bas bas.
Şey.
Kendi gitmesi için de şöyle yapıyoruz bak. Sen sür. Sür sür sür. Sür. Ben göstereceğim.
Biri sürerken
C'ye basıyorsunuz arkadaşlar. C'ye basınca üç kere üç kere aynı bir iki üç kendi gidiyor araba.
evet.
İsterseniz bir kere deneyelim.
Evet. Sen hızlı bas.
bir, iki, üç.
Hızlı bas.
A- araba kendisi gidiyor ama arkadaşlar şöyle bir şey diyeyim. Eğlencesini alamazsınız. Yani oynayamazsınız gibi bir şey. O yüzden kendinizin sürmeniz daha eğlenceli olacaktır.
Geriye nasıl oldu?
Geri aynı. W basacağım.
W'ye bastınız mı arkadaşlar zaten otomatikman kendi
Düzeliyor.
Yine geriye
düzeliniyor.
Evet.
düzeltiyor. Evet arkadaşlar, bu videoda size e, anlattık. E, nasıl sürüleceğini anlattık.
Geri bir kere.
Ee, sonra gösterdik oyunu. Oynadık sizlerle. Biz de eğlendik. Siz de çok eğlendiniz. Şu an iki dakika bir şey kaldı. Oyunumuz biraz uzun herhalde. Bitir
Bir saat otuz bir dakika kaldı varmamıza.
varmamıza çok bir saat otuz dakika. Ee, arkadaşlar devam ediyoruz.
Evet. Bas bas Musa.
yirmi olunca hemen kapatın, ben diyecek bir şey diyeceğim.
Ben
Ben diyeceğim.
Evet arkadaşlar,
İsterseniz
Arkadaşlar kanal video geldik.
videonun, e, videonun sonuna geldik ve
Beğenip videoyu abone olmayı, like atmayı unutmayın.
unutmayın, sizi çok seviyoruz.
Seviyoruz. Görüşmek üzere arkadaşlar.
Evet, görüşürüz. Son kez bakmak isterseniz şöyle. Mehmet abi sen de.
evet ya dediğim gibi işte bu, bu bunlara yani dediklerimizi böyle satın al, al işlemler yapmayın. Eğer bin abone gelirse bu videoyu çok sevinirim arkadaşlar. Böyle acı biber de yarışması var. Onu da yaparız gerekirse. Yani bizi katılmayı unutmayın. bin abone gelirse iki hafta sonra saçımı ke- kel yapacağım dedim.
Görüşürüz ya. Çabuk çabuk.
Böyle işte. Kendinize iyi bakın.
Görüşürüz.